Bu videoda sanırım Rusçadan İngilizceye çevrilmiş bir yabancı kitaptan bir soru aldım. L. A. Sena adlı yazarın Problemler kitabının mekanik bölümünün 19. sorusunu çözmeye çalışacağım. Hemen başlayayım. Gördüğünüz gibi şekli vermiş soruda. Bir akrobat bir sirk alanında tek tekerlekli bisiklet üzerinde büyük R yarıçaplı bir çember çizmektedir diyor. Şöyle bir çember. Bisikletin tekerleğinin yarıçapı küçük r, yaptığı kaymadan yuvarlanma hareketinin açısal hızı omega'dır. Yani şu yönde gittiğini gösterdiği için şöyle bir omega açısal hızı var aslında. Ve kaymadan yuvarlanma yaptığını aslında o soruda sanırım söylememişti ama böyle kabul etmiş. O yüzden ben ekledim. Eğer eklenmesine gerek olmadığını düşünen varsa o şekilde de çözmeye çalışabilirsiniz. Ben şu an böyle geldiği için böyle yaptım. Soru diyor ki tekerleğin açısal ivmesi nedir? Tekerleğin ekseninin eğikliğini ihmal ediniz demiş. Çünkü böyle bir hareketi yapabilmek için normalde tek tekerlekli bisikleti süren bir kişinin tekerini birazcık çemberin iç kısmına doğru eğmesi gerekir aslında. Şu R, büyük R yarıçaplı çemberin içine doğru o şekilde dolanması gerekir. Fakat burada sanki çemberin merkezi, tekerleğin merkezi her zaman şu çevrede dolanıyormuş gibi düşüneceğiz. Burada çembersel hareketteki merkezcil ivmenin formülünü çıkarırken yaptığımız işlemlere benzer işlemler karşımıza çıkacak. Onun için direkt aslında çizerseniz şu R yarıçaplı alanı, pek çembere benzemedi ama şurası merkez olsun. Mesela ilk başta bisikletli burada olsun, sonra şu konuma gelsin. Şu şekilde hareket ediyor sonuçta, etrafını dolanıyor. Buraların ikisi de R uzaklıkta, uzunlukta ve aradaki alınan açı da delta theta olsun. Tabii ki bu hareket sonucunda gerçekleşen konum değiştirme nedir? Cisim yani bisikletin tekerleği aslında şuradan şuraya gitmiştir. Bunu renkli kalemle göstereyim. Şuradan şuraya gitmiştir. Ve bu vektör konum değiştirme vektörüdür aslında. Delta x vektörü. Peki açısal ivmeyi arıyoruz. Açısal ivme nedir? Birim zamanda değişen açısal hız. Açısal hızın zamana göre değişimi. Burada bunu bulabilmemiz için açısal hızın vektörel değişimine bakmamız lazım. Bu yüzden açısal hız vektörünün nereye yöneldiğini biliyor olmamız lazım. Burada hareket boyunca açısal hız vektörü sürekli çemberin, şu büyük R yarıçaplı çemberin dışına doğru olacaktır. Şu omega 1 vektörü ise şu omega 2 vektörü. Tabii ki bu vektörlerin büyüklükleri aynı. Sabit bir omega açısal hızıyla gidiyor çünkü. Burada tekerin omegasına baktık. Bunun dışarı doğru yönelmiş olmasının sebebi tabii ki sol elle değil sağ elle, sağ el kuralı yaparsanız Bu tekerin dönme yönünde sağ elinizi çevirin. Baş parmağınızın yönüne bakın. Tabii ki içeri doğru oluyor burada. Sayfa düzleminin içine doğru. Sayfa düzleminin içi burada tekerleğin şu kısmı, arka kısmı olduğu için aslında şurada 3 boyutlu çizmeye çalıştım. Şurası yer düzlemi. Burada yer düzleminde dik tekerlek var. Tekerleğin bu tarafına doğru. Yani aslında yer düzleminde şöyle dışarı doğru olacaktır. Hayal ederseniz olayı siz de fark edebilirsiniz. Peki şimdi burada açısal ivmeyi nasıl bulacağız? İlk önce ortalama açısal ivmeye bakalım. Bu ne olacak? Tabii ki şu iki vektörün farkının, bu da bir pseudo vektör, omega 2 eksi omega 1'in geçen zamana bölünmüş hali olacak. Şu süreç boyunca bu konumdan bu konuma geçene kadar delta t süre geçmiş olsun. Bu delta t sürede açısal hızın değişimi ortalama açısal ivmeyi verir. Peki bu iki vektörün değişimini nasıl bulacağız? Aslında burada açısal ivmenin büyüklüğünü soruyor ama isterseniz yönünü de bulabilirsiniz. Fakat bu soruda ben büyüklüğünü bulacağım. Omega 2'den omega 1'i çıkarırsanız aslında şunu yapacaksınız. Omega 1'i ters çevirip toplayacaksınız bunun ucuna ekleyip. Şu durumu çizerseniz şöyle bir vektör var. Şöyle de bir vektör var. Omega 1 şeklinde. Ve ben bu omega 1'i aslında getirip şuraya taşıyacağım paralel bir şekilde. Yani bu paralel olduğu için şuradaki açı delta theta açısı şuraya eşit olacak. Aynı zamanda bu omega 1'i ters çevirip toplamam gerekiyor. Toplamak için ne yapacağım? Bunu ters çevirdim. Şöyle geliyor. Fakat bunu uç uca eklemem lazım. Şöyle şu şekilde eksi omega 1 vektörü var. Burada da omega 2 vektörü vardı. Şimdi burada olay şu. Bunları hep paralel halde taşıdığımız için şu ikisi de birbirine paralel. O yüzden burası da delta theta. Ve bu aradaki oluşan vektör, yeni vektörümüz aslında delta omega'dır. Yani bu ikisinin farkıdır. Yani buraya delta omega bölü delta t yazarsam. Tabii büyüklüğü bulmak için iki tarafın büyüklüğünü bulacağız. Açısal ivmenin büyüklüğünü alfa ile gösteriyorum. Direkt delta omega bölü delta t'dir. Bizim amacımız şunu bulmak. Şimdi burada şöyle bir hamle yapıyorum. Bu vektörlerin aslında geometri ile ifade edilmesinin bir sebebi vardır. Uzunlukları büyüklükleriyle orantılı olarak ifade edilir bu vektörler. Şimdi burada hem eksi omega 1 vektörünün hem omega 2 vektörünün büyüklükleri aynıdır ve omega'ya eşittir. Çünkü hareket hep omega açısal hızıyla gerçekleşiyor. İkizkenar omega omega ve delta omega uzunluklarından, büyüklüklerinden oluşan bir üçgen var. Aradaki açı theta. Bu iki omega uzunluğunun arasındaki açı. Burada da yine ikizkenar bir üçgen var. R ve R uzunluklarından oluşuyor. Büyük R. Ve aynı zamanda şurası delta theta açısının karşısı delta x vektörü. Burada delta x'in büyüklüğü yani. Burada iki tane benzer üçgen var. Bu benzer üçgenlerin kenarlarını birbirine oranlarsak eşit çıkması lazım. Karşılık gelen kenarları. Yani ne demek istiyorum? Burada Omega bölü şu kenar, delta teta'nın yanındaki kenar bölü R, büyük R eşittir. Delta omega bölü burada karşılık gelen şey ise delta x. Şimdi burada ne bulduk? Hala tam bir şey bulmuşuz gibi gözükmüyor. Ben burada şunu yapacağım. Şu delta x'i karşıya atıyorum ve iki tarafı da delta t'ye bölüyorum. Karşımıza ne çıkacak? Omega bölü büyük R çarpı delta x bölü delta t eşittir delta omega bölü delta t. Şimdi bu delta omega bölü delta t neydi? Tabii ki şurada ortalama yazmayı unutmuşum. Açısal ivmenin ortalama değeri. Yani ortalama açısal ivme. Tabii anlık açısal ivmeyi bulmak için bizim ne yapmamız lazım? Delta t'yi sıfıra götürmemiz lazım. Limitini alıyormuş gibi. Fakat burada direkt bir limit işlemi yapmamıza aslında gerek yok. Dikkat ederseniz delta x konum değiştirme vektörüdür. Bu tekerleğin konum değiştirmesinin vektörüdür. Delta x bölü delta t büyüklüğü aslında bu tekerleğin hareketinin, bu tekerleğin hızının büyüklüğünü vermelidir. Delta t sıfıra giderken anlık hızının büyüklüğünü verecektir. Bu tekerleğin anlık hızı nedir? Anlık hızına v derseniz kaymadan yuvarlanma yaptığından dolayı tekerlek burada omega yani yuvarlanma açısal hızı çarpı tekerleğin yarıçapı bu tekerleğin çizgisel hızına yani hızına eşit olmalı. Ve aynı zamanda biz V'nin anlık hızın delta x bölü delta t'nin delta t sıfıra giderkenki haline eşit olduğunu biliyoruz. O halde iki tarafta da delta t'yi sıfıra götürürsek olacak şey ortalama açısal ivmenin anlık açısal ivmeye dönüşecek olması. Sol tarafınsa şu delta x bölü delta t'nin çizgisel hızın büyüklüğüne doğru yaklaşacak olmasıdır. Bu nedenle bu delta x bölü delta t yerine omega çarpı küçük r yazabiliriz. Omega çarpı omega omega kare olacak. Omega kare çarpı küçük r bölü büyük R olarak açısal ivmenin büyüklüğünü bulmuş olacağız. Bu şekilde soru çözülmüş oluyor. Aslında biraz üzerine düşünüp şu teta'yı sıfıra doğru götürüp açısal ivme vektörünü de burada çizip delta omega vektörünü çizip bu açısal ivmenin yönünü de bulabilirsiniz. Ama soruda istenen sadece aslında açısal ivmenin büyüklüğü. O yüzden soruyu çözmüş olduk.